Arkadaşlar merhaba. Bu kısa videomuzda birbirine paralel olarak bağlanmış dirençlerin olduğu kollardan geçen akımın hangi oranlarla bu kollara dağıldığını basit bir analojiyle görelim. Bir kaleme ben iki lastik bağladım. Bu kalemleri tam ortasından tutuyorum. Herhangi bir çekme kuvveti uygulamadığım sürece her iki lastikte de gerilim sıfır, gerilmemiş. Ama ben bu lastikleri, kalemlerin tam ortasından çektiğimde iki lastikte geriliyor ve işte bunları paralel kol gibi düşünebilirsiniz, dirençler gibi. Aynı kuvvete maruz kaldıkları için, tam ortalarından uygulanan aynı kuvvete maruz kaldıkları için iki lastikteki gerilim de aynı olacak. İşte elektrikte de her zaman diyoruz ya, paralel kolların gerilimi birbirine eşit. Ben bu iki uca bir gerilim uyguluyorum. Aynı bu lastikleri gerdiğim gibi elektriksel gerilim uyguluyorum. İşte bu iki nokta arasına elektriksel gerilim uyguluyorum dediğim, bu iki nokta arasındaki benim potansiyel farkım V kadar. O zaman aynı bu lastikli kalem analojisinde olduğu gibi buradaki gerilim neyse buna paralel olan her kolda uçlar arasında gerilim aynıdır. Dolayısıyla buranın da gerilimi V'dir, buranın da V'dir, buranın da V'dir. Peki direncin olduğu koldaki ben gerilimi nasıl hesaplayabilirim? O direncin gerilimi çarpı o direncin üzerinden geçen akım. Yani üst koldaki gerilimim benim I1 R1. Orta kolda I2 R2, alt kolda I3 R3. Bunların hepsi birbirine eşit olacak. Çünkü lastikler aynı şekilde geriliyor. Ve bunlar da V'ye eşit olacak. İşte pilim, ben böyle bir devreyi kurduğum zaman, burada bir anahtar olsun ve burayı kapattım. Pilden akım çıkacak. Pil şunu diyor. Sanki zekası varmış gibi bağlar bağlamaz. Diyor ki ben bir güç kaynağıyım, elektriksel olarak yük göndereceğim, akım göndereceğim bu devreye. Göndereceğim sistemde şu kadarlık bir eşdeğer direnç var. Onu hesaplıyor. Bunların ayrı ayrı değerini bilmiyor ama karşılaşacağı genel bir eşdeğer direnci biliyor. Dolayısıyla burada bir I akımı çıkartıyor. Bu I akımı henüz yoluna ayrılmadan devam ettiği sürece pilden çıkan akımdır. Fakat şimdi ayrıma geldi. Her bir koldan bunun bölüşmesi lazım bu akımın. Bir kısmı ortadan, bir kısmı üstten, bir kısmı alttan gidecek. İşte bu bölüşümü yaparken de yine o çıkan yükler ya da bu pil şu matematiksel hesabı yapıyor. Sanki bir insanmış gibi. Ben bu akımlarımı ayırdığımda her birinin I çarpı R değeri birbirine eşit olmalı. Çünkü paralel kolların gerilimi birbirine eşittir diye. İşte paralel kolların geriliminin birbirine eşit olması mekanikteki karşılığı da hemen hemen bu. Akım niye bu şekilde ayrılıyor cevabı da bu videoda bulabilirsiniz. Hoşça kalın.